Evet. Şu tarz kar zarar işte fiyat zam bu muhabbete bir de bakalım. Değil mi? Yukarıdaki sorunun da çözümünü yapmadım geçen videoda ama onu yapalım. Ama ondan sonra da diğerine bakalım. Hemen güzel bir soru. ÖSYM tarzı bir soru bir taraftan da. Şöyle ZTL'lik bir parayla bir kısmıyla altın bir kısmıyla da döviz almış adam. Yani Z eşittir altın artı döviz. Bir süre sonra altınları %20 kar ederek altın çarpı 120 bölü 100 eşittir X TL'ye. Dövizleri de %20 zarar ederek 80 bölü 100 eşittir YTL dersek altın eşittir kaç oluyor? 10x bölü 12. Hani 100x bölü 120 de 10x bölü 12 yaptım. Hatta 5 bölü 6 da yapabiliriz. Döviz de kaç oluyor? 10y bölü 8 oluyor. 10y bölü 8 oluyor. Aa, tamam. Altınla dövizin toplamı da Z'ye eşit. X, Y, Z arasındaki bağıntı hangisidir dedi ya. Dolayısıyla burada ne yapacağız? Z eşittir 10x bölü 12 artı 10y bölü 8. Payda eşitleyeceğiz. Kaçta eşitleniyor bunlar? 5x bölü 6, 5y bölü 4, 12'de mi eşitleniyor? Evet, bunu 2 ile bunu da 3 ile genişletirsek bunu da direkt 12 ile genişletelim. 12z eşittir 10x artı 15y olarak Edirne'yi buluyoruz. Tamam. Evet. 9. soru 2019 TYT sorusunun tıpkısı. Evet. Buna bir bakın. 10. soru. Evet. Bu da güzel bir soru. Bunun benzeri yani çok eski bir tarz soru ama bunun çok benzeri sınavda çıktı. Bir saniye. Yani şöyle kilosu 32 kuruştan satılırsa 26 kuruş zarar, 39 kuruştan satılırsa 65 kuruş kar edecektir. Bir mantıkla yapabiliriz. İkincisi de ikisinde de ortak olan ne var? Maliyetler ortak. Şimdi maliyet nedir? Maliyet bize gelişidir. Biz onu kaçtan aldığımızdır. Şimdi 32 kuruştan satılırsa 26 kuruş zarar ediyor ya. Maliyetler eşit. Maliyetleri eşitleyeceğim. Maliyet nedir? 32 kuruştan satılırsa ne kadar var elimde bilmiyorum. X kilogram. 32 çarpı X kuruş para geçiyor elime.
Ve bu 26 kuruş zarara denk geliyor. O zaman 26 kuruş daha biri zararımı karşılarsa maliyeti bulurum. Zararlı ya bu. Yani bu maliyet eksi 26'ya geliyor. 26, 32x. Tamam mı? Burada 26 kuruş zarar olduğu için zararı kapatırsam maliyeti bulurum. Aynı şekilde bu 39x eksi 65. 65 kuruş kar etmiş ya. Karı düşersem neyi bulurum? Karı düşersem maliyeti bulurum. Tamam mı? Şöyle diyelim. Satış fiyatı eksi maliyet bize neyi verir? Karı ya da zarar artık neyse. Eksi çıkarsa zarar oluyor. Bunu veriyor, tamam mı? Neyse buradan ne geliyor? 7x eşittir. Buraya atarsak 65 26 daha 80 91. X eşittir 13 geliyor. Demek ki 13 kilogram mal varmış elimizde. 1 kilogram zeytin kaç kuruştan alınmıştır? Zaten bize maliyeti soruyor ama 1 kilosunu soruyor. Maliyeti 13'e böleceğiz. Maliyette herhangi bir tanesini kullanabilirsiniz. Solu da sağı da. Sağı kullanacağım ben. 39x eksi 65 bölü 13 yaparsam 1 kilogramını bulmuş olurum. Bu da ne yapıyor? X 13'tü zaten değil mi? X yerine 13 yazsak ya. 39 çarpı 13 eksi 65 de 13 çarpı 5 yapar. Bölü 13. 13'ler şöyle 13 parantezini aldığımızı düşünün bunu. 34 olarak buluruz. Tamam, işlemini yapın artık. Ben kısadan sadeleştiriverdim. Öyle yaptım. Şimdi kar zarar dedik ya, 400 TL'ye satılan bir ürüne önce %20 zam, daha sonra zamlı fiyat üzerine %30 indirim yapılıyor. 400 liraya %20 zam yaparsak 120 bölü 100 ile çarpıyorum ya da %20'sini bulup üzerine ekleyebilirsiniz. Sonra %30 indirim yapıyorum. 70 bölü 100 ile çarpıyorum. Pıt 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 pıt. Kaç oldu? 48 çarpı 7. 7 kere 8 56. 50 var 5. 7 kere 4 28. 5 daha 336 oldu. Satış fiyatı 336 lira oldu. Tamam. Evet. <laughs> Şöyle de yapılabilir. Hani yüzde, ya onu da göstereyim bir defa da, bir defaya mahsus. Tamam, %20 zam yapılacakmış. %20'si ne yapar? 80 lira. O zaman ne oldu? 480 oldu. Tamam. 480. Buna %30 indirim yapacakmışız. %30'u kaç yapar? İşte 1, 2, 3, 4. Yani şey olarak hesap yapmak olarak 144 mi yapıyor? 144 lira indirim yapacağız. 480'den 144 çıkartırsak 6, 7 kaldı. 336. Böyle de yapılabilir. Tamam. Ama ben şunu kolay olduğu için, hani hızlı olduğu için bir tek burada çarpma işlemi büyük oluyor. O da çok problem değil, değil mi? Evet, hemen devam ediyorum. Bir malın etiket fiyatı %30 kar ile hesaplanmıştır. Şimdi maliyet ya da alış fiyatı Satış ya da etiket fiyatı. Etiket fiyatı diyelim. Bir de indirimli fiyat var. Adam bunu hesaplarken bu 100x olduğunda ben bunu %30 kar koyayım, 130x'e satayım demiş. Buradan buraya da %20 indirim yapmış. 130'a %20 indirim yaparsak 80 bölü 100 yaparsak ne olur? Pıt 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 pıt. 8, 16, 24'ün 4'ü elde var 2, 104 mü yapıyor? 80, 24 daha 104 yapıyor değil mi? 104x yapıyor. 100 liralık bir ürünü 104 liraya satarsak %4 kar elde etmiş oluruz. Gördünüz mü? Mesela 30'a 20 %10 değil. Tamam, öyle dimdirek yapamayız. Tamam. %60 kar ile satılan bir ürünün maliyeti %20 indirilip aynı fiyata satılırsa yüzde kaç kar eder? Şimdi maliyet 100 olsun. Tamam. Satış fiyatı 160 olur. %60 kar ile satılıyormuş. Maliyet %20 inmiş. Yani maliyet 80'e düşmüş. 160'a satılıyor. 80'den 160. Bu sefer hani direkt %80 oluyor diyemiyoruz. Tamam mı? Bu sefer ne yapmamız gerekiyor? Şimdi alış fiyatını ben niye 100 diyorum? 100, 160 olunca %60 demesi hemen kolay. Ama burası 100 değilse hemen 80 diyemezsiniz. Ne yapacaksınız? 80'de 160 ise yüzde kaçtır diyeceğiniz. %100'e denk geliyor. Zaten 80'den 160 ise 80'den 80 kar ediyorsa, tamam mı? 80'den 80 kar elde ediyorsa 100'den de 100 kar elde eder. %100 kar oluyor. İki katına çıkartıyor yani. Değil mi? Evet, %30 kar ile satılan bir satış fiyatı %30 az arttırılırsa mı diyor. Ha, maliyet 100 x filan işte. Satış fiyatı, etiket fiyatı 130. %30 arttır. Ha, buna bir de %30 mu arttıracağız? 130 x çarpı 130 bölü 100. %30 arttırınca o. O da 13'ün karesi 169x mi olacak? %69 kar ile satmış olacağız. Tamam, temel basit mantığı bu. Hani karışık sorularda geldiğinde bunun üzerinden yapacağız, tamam. Bunlar niye kaymış ya? Buraya bak, ALES sorusu şu. 25. Evet. Tıpkısı diyelim. Esnaf %30'unu %20 kar ile. Şimdi bak. 100 liralık ürün koysun ortaya. 100x koysun. 100x'in %30'u 30x'ten %20 kar elde etmiş. %20 kar elde etmiş. %10'unu yani 10x'ten de %30 zarar.
Zarar olduğu için eksi. Kalanları 30 gitti, 10 daha gitti, 40. Kalan 60. 60'ı da %10 kar ile. Kar olduğu için artı 10 bölü 100. Tamam, buradan ne geliyor? 2 sıfırlar gitse 0 gitse 6x geliyor. Buradan 2 0 gitti, 3x gidiyor. Buradan da 2 0 gitti, 6 6x daha geliyor değil mi? 12 3 çıkar. 12'den 3 çıkartsa kaç yapıyor? 9x. %9 kar. Tamam. Etiket fiyatı üzerine %20 indirim yapılarak satılan bir malın, bak şimdi etiket fiyatı buradan %20 indirim, eksi %20 satılan alış fiyatı üzerinden %40 kar elde edilmiştir. Ha. Yani indirimli fiyat maliyete göre değil mi? Alış fiyatı üzerinden %40 kar. Maliyet 100 ise burası 140x'miş. %40 kar elde etmek demek bu. En son satış. %20 indirimli halinden %40 kar elde etmiş. Eğer indirimsiz satılsaydı. Bu bunun %20 eksisi. Yani x'in %80'i, bak böyle deyince çok kolay. 140 sa x nedir? Ay x demeyeyim oraya. Ne diyeyim? Fiyat diyeyim. F diyeyim. F'nin %80'i 140x ise F kaç x'tir yani, değil mi? Şöyle gitsin. 1400 değil mi? 140 10 ile çarpı bölü 8 yapacağız. Artık denklemi çözersiniz. 8 kere 1 8 kaç oldu? 6 60'ta 8 6 kere 8 7 kere 8 56 40 40'ta 8 5 175. Demek ki %75 kar ile satılıyormuş normal şartlar altında. Tamam mı? Evet. Nerede kaldık? Şurada kaldık değil mi? Bir tane KPSS sorusu. Evet. Ne diyor? Bütün kitaplar %20 kar ile satılmaktadır. Eskisinin alış fiyatı yenisinin satış fiyatının yarısı kadardır. Aynı kitabın eskisinden 3 tane yenisinden 5 tane alarak 68 TL kar elde etmiştir. Eskisinin satış fiyatı kaçtır? Eski, yeni %20 kar ile satılmaktadır. Eskisinin alış fiyatı yenisinin satış fiyatının yarısı kadardır. Eskisinin alış fiyatı şey diyelim, yeniye mesela 100x diyelim. 120x olur. Bunun yarısı 60x değil mi?
Doğru muyum? 60x. 60x'e %20 koyarsanız kaç yapıyor? 120 bölü yüzde çarpınca çat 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 çat. 72 mi x yapıyor? 72x yapıyor. 72x. Tamam. O zaman bunun bir tanesinden 12x kar ediyor. Bunun bir tanesinden kaç x? 20x kar ediyor. Sadeleştirebiliriz aslında da neyse. 12x, 20x. 3 tane. Eskisinden 3 tane. 36x artı yenisinden 5 tane. 20 çarpı 100x eşittir 68 TL'ymiş. 136x 68 TL ise x 1 bölü 2'dir. Yani yarısı zaten. Yani 136 2'ye bölerseniz 36'nın ikisi kaç oluyor? 13 oluyor. Her şey 13 oluyor diyorum ya. 18 oluyor. 50 de oradan 68. Tamam, x 1 bölü 2. Kitabın eskisinin satış fiyatı kaçtır? 72x soruyor. 72x de 72 çarpı 1 bölü 2'den 36 olarak geliyor. Tamam. Evet. Güzel. Heh. Şu ALES sorularına bakasım var, değil mi? Bir çiçekçide kırmızı, beyaz ve sarı olmak üzere toplam 180 adet gül bulunmaktadır. 18 kırmızı, 5 beyaz, 9 sarı gülü kullanarak bir buket hazırlıyor. Buket hazırladıktan sonra çiçekçinin elinde kalan kırmızı ve sarı güllerin sayısı eşit oluyor. Çok güzel. Heh. Başlangıçtaki güllerin %25'i beyaz olduğuna göre 180 gülün %25'i 180'in %25'i ne yapar? 1 bölü 4 90 45 mi yapar? 45 yapar. Aynen. Şöyle oluyordu. Neydi? 45 tane. Demek ki beyaz, kırmızı bir de sarı mı vardı? Sarı vardı. Beyaz zaten 45 taneymiş. Şimdi e, 180, 45, 135 tane bu ikisi o zaman başta. 135 tane. Sarıyı soruyor bize. X 135 eksi X. Tamam. Çok düz gidiyorum yani burada. Hiç pratik bir şey kullanmadan. Çiçekçi bu çiçeklerden 18 adet kırmızı. 18 kırmızı kullanıyor. 135'ten 18 çıkartırsak, 135 eksi x'ten 18 çıkartırsak, 20 çıkartırsak 115, 117. 117 eksi x olur kırmızı. 5 tane beyaz kullanıyor. 40 tane beyaz kalıyor. 9 tane sarı kullanıyor. X eksi 9 oluyor. Bu ikisi birbirine eşit oluyormuş. Tamam mı? Kırmızı ve sarı güller birbirine eşit oluyor. Bu da ne demek? 2x eşittir.
126 mı? 10 eklesek 127 olur. 126. 126. X eşittir 63 o zaman. Tamam mı? X 63. Demek ki başta kaç tane sarı gül varmış? 63 tane. Yüzde kaçı sarıdır diyor. Yani yüzde hesabı 63 bölü 180'de 63'te yüzde kaç diyebilirsiniz? Yani 180'de 63 ise yüzde kaç diyebilirsiniz? Ya da 63 bölü 180 yapıyorum ben. 9'a bölüyorum. 7 bölü 20 mi yapıyor 9'a bölünce? 5 ile genişletiyorum. 35 bölü 100 yapıyor. Yüzde 35 diyorum. Ya da işte şuradan 6300 bölü 180 yapacaksınız. Sıfıra atarsanız işte filan daha uzun bir işlem olacak ama oradan da sonuçta gelecek değil mi? Evet. Böyle bir şey. Diğeri de şöyle sayısal mantıkla karışık problem soruları var mesela, değil mi? Maliyeti 125 lira olan, bu soruyu da niye koy? Enteresan değil mi? 125 olan çikolatayı üretici 140 TL marketi marketi satmaktadır. Tamam. Önce birisi üretiyor. Maliyeti var. Buna %12 kar koyuyor mesela çikolata için diyorum. Daha sonra market alıyor bunu o fiyattan. %10'da market koyuyor. Mesela market 462 liraya satıyorsa normalde 100x'e üretilen ürüne 112 yapıyor. Kim? Üretici. Markete satıyor. Market de buna %10 koyarsa 112'nin %10'u kaç yapar? 11.2 mi? 112'ye 11.2 eklersen 123.2 mi yapıyor? 123.2. 123.2 x eşittir 462 ise <laughs> 100x nedir bunu <laughs> soruyor. Evet, çok güzel değil mi? 462'yi kaça böleceğiz? 123.2'ye böleceğiz. Sonra da yüzde çarpacağız. Mükemmel. Kaç yapıyor? 462'yi 123.2'ye bölersek kaç yapıyor? Hemen 3.75 yapıyormuş. Biraz hesap makinesi kullandım ben artık ama tam 3.75. Bu x. O zaman 100x'te 375 yapar. Yani üretici bunu 375'e üretiyormuş. Aa, oo. Niye olmadı? 462 üreticiye maliyeti kaç TL'dir? Market 462'ye satıyor. 100x, 112x, 11.2 daha ekledim buraya. 123.2 x 462 x eşittir.
Dur hesap makinesini açayım. Doğru mu yazdık? Hesap makinesinden de bölemiyorsak artık, değil mi? Tamam, böldük. 3.75 yapıyor. X 3.75'e 100x ne olacak? Ha, içecek diyormuş ya. Of, sorry. İçecek diyormuş. Tamam, bir de tam çıktı ya. <laughs> Hiç şüphelenmedim. Çikolatadan gittik ya az önce. O yüzden çikolata gittim gene. İçecek diyormuş. Çok özür dilerim orada. Ee, tamam. 100x içecek %5 ekliyoruz. 105x oluyor. Bir %10 da market ekliyor. Ay dur. 105'e 10.5 daha eklersen 115.5x oluyor. 462'yi kaça böleceğiz? 115.5'e böleceğiz. 462'yi 462'yi dur bölelim. 4 oluyor. O zaman 100x de 400 oluyor. Tamam. Evet. Bu şekilde devamı da yapılır deyip şöyle bir durduracağım burada. Çünkü Kaan'dan yapamıyoruz. Değil mi? Evet. Tat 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 tat. <laughs> Kendini gördü Kaan. Tam kadar yeter.